Diyeceğim şimdi. Acının şalgamı içen bilir. Arkadaşlar selam ki ben Hamza. Uzun zamandır video atmıyorum. Nedenini soracak olursanız evet öldüm. <laughs> Birkaç gün <laughs> ölmüştüm. Mezardan çıkıp hortlayıp geldim. İçtin mi hacının şalgamını? Daha da yerinde duraman ha.
Hacının şalgamı.
Ne oluyor, güzel çaldın.
Güzel güzel arkadaşlar bak. Kesinlikle çalma malma bunları kabul etmiyorum.
Zafere giden yolda her şey mübahtır ha.
Nasıl oradan baltayı bana tutturman da harbiden. Oy. Ay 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 ay. Samat Allah'ını Muhammed'in. Anasını avradım. Samat Allah'ını Muhammed'in.
Samata Allah'ın Muhammed'i.
Bahsedeceğim. Ee, neden videolarıma like atmıyorsunuz? Harbiden bu bir isyandır. Birazdan benzin döküp kendimi yakacağım. Ya normalde böyle like mike istemem ama gerçekten bu YouTube ortamına girdikten sonra neden like istendiğini bir nebze de olsun anlamış bulunmaktayım. Arkadaşlar like istemek cidden YouTuber'ların yakıtıymış. Bunu öğrenmiş oldum. Neyse arkadaşlar konumuza odaklanalım. Bugün Louis oynuyoruz ve Johnson beni sert sert pompalıyor. Araba falan oluyor bu arkadaş. Siktiler beni. Evet teşekkürler abi.
Samata Allah'ın Muhammed'i.
Da. Artık kaçacak delik arayın.
Oy.
Arda'dan mükemmel geylikler. Git lan farmımı bölme. Zaten ölmüşüm. Samat Allah'ını Muhammed'ini. Korkun benden. Bak Johnson geliyor. İçtin gibi yani hacının şalgamını. Daha da bir şeyin kalmaz ha.
Hacının şalgamı. İçen bilir.
Durursam var ya. Tövbe estağfurullah. Neye öldüm amına koyayım ya. Kanka orospu çocuğu bunlar. Ben oynamıyorum ya. <laughs> Sik ya.
Dadi dadi polis Emre
Bak yemin ederim tank farkı, sikeyim götünü haylos.
geldi. Orospunun evladı, iyi yaptın bak. Beni hapse götürsün, sen de kına yak.
Hacının şalgamı İçen bilir. Dur oyunun sesini kısayım. Arkadaşlar selam ki ben ünlü düşünür Hamza. Bugün maş oynuyorum. Umarım maşa videolarından sıkılmamışsınızdır. Çünkü ben sıkılmadım. En az yüz kere falan atacağım maşa videosu falan. Ee, bugün e, altın koridoru muydu? Aynen burası altın koridoru. Artin, Ertin saldırısı şey aldım. Samata buraya gel. Bir tane daha vuracağım. Bir tane daha, bir tane daha. Öyle kaçış yok. Çu'yu tokatladık. Güzel oldu. Harman kardomun içi patlar. O yüzden e, zamanınız varsa ne bileyim bir iki anan. Bak ölüyordum. Samat Allah'ın Muhammed'ini bir konuşturma yaptırmadınız ya. Dur beyaz atmayacağım. Aga bak bak baitledim bunu. Bunu da baitledim. Bunu da baitledim. Şuradan minyonu alın. Güzel. Hareket hızı botunu alacağım. Kanka.
Bu ne abi, ormana niye gitti lan bu? Enerji doldurmam lazım ya. Ben niye konuşma yaptırmıyorsunuz bana? Ne atraksiyon? dört olmam lazım. dört olduktan sonra ünlü düşünür Hamza. Hadi dört, hadi dört. Kanka sıkıntı. Bana tekme atarsa ölürüm. Al minyon, neden bana vurdun ya?
Dört oldu.
Dur gireceğim ona. Dayılar. Ne oldu lan? Ultim, ultim geliyor. Samat Allah'ını Muhammed'ini kill salın lan.
Açmış sıfır üç çekmiş. Kur'an çarpsın öyle dediler.
Ben gidiyorum ya. Bir konuşma yaptırmadınız. <clears throat> Hız botlarım var zaten, birazdan hızlıca geri döneceğim.
Flash mı attı lan o?
Dayı niye Zas da dört olmuş? Allah için bırakın peşimi ya. Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız ya. Base de atmıyorum. Mutlu musunuz? Alın. Duracağım burada böyle. Ha, mutlu musunuz? Hayata küstürdünüz.
Dayı rahat rahat döndü adamlar.
Ben enerji fullledim ya. Şimdi bak. Ya. Abi bütün konum dağıldı. Konu dağıldı şu anda. Var ya, like istemiştim en son. Dileniyordum falan. Neredeydik, nereye geldik amına koyayım. Neyse çu senin amına koyayım, buraya gel. Neyse arkadaşlar, günün sonunda maç oynuyorum. Umarım videoyu seversiniz, beğenirsiniz ve beni de ben de sikeyim, ne konuşuyorum ya. Oğlum evden pişmiş kelle kokusu geliyor. Kimin kellesi lan bu?
Dayı.
Bak böyle dodge'layabilirsiniz Q ile.
Yoksa.
Bak Q'yu kapattık. Güzel. Adamın ultisini aldık. Şimdi o adamı ben biraz kule altı döveceğim. Veya dövemeyeceğim. Ultimle girip kesmeyi planlıyorum. Şimdi bak size en sevdiğim taktiğimi göstereceğim. Ultim dönsün. O adam base attı mı? Attı. Eğer base atmasaydı onu çok güzel bir şişleyecektim onu ben.
Girdi oğlum.
Dayı lafımı kestin amına koyayım. Çok güzel bir cümleye girecektim.
Muhammed Allah açamaz.
Yapalım da mutlu.
Acının şalgamı içtim mi bir kere daha da yerinde duramam.
Gaza gelsin.
Vurma lan. Erkeksen vurma bak. Vurma bak, vurma. Vurma, Allah için vurma lan. Vurma. Bak bak bak. Vaa, sıçranı aldım amına koyayım.
Ne yaptı lan sen?
Ultini de aldım. <laughs> Samat Allah'ın Muhammed'ini buraya gel. <laughs> <laughs> Dayı ya bunlar komedi ya. Komedi misiniz siz? Neyse ben. Oha korktum, öyle bir geliş yok amına koyayım. Harbiden öyle bir geliş yok. Ayağını denk al. Bak o çuya çarp, sıçrası yok. Gel alta doğru, sür alta. Sür alta. Nerede bu adam? Ultisi yok. Devam et, devam et, devam et.
Müslüman kardeşlerim, uyanın.
Bak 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 bak. Bak. <clears throat> Samat Allah'ını Muhammed'ini kill istiyorum. Helcurt buraya geldiysen var ya götüne sokarım o dikenlerini. Bekle o şeyi hazırla. Arabayı alsana lan beni. Bekle. Biraz bekle. O yengeci bana salacaksın bu arada değil mi? O yengeç şey e, vergi. Bekle bekle, şu an değil, şu an değil, şu an değil, şu an değil, şu an değil. Sür. <clears throat> Bu arada ne alıyorum? Ee, tırpan alacağım arkadaşlar. Değerli konuklar. O Guinevere, Guinevere, Guinevere'a çarparsan harbiden Samat Allah'ını Muhammed'ini. Ben niye kiralamıyorum ya? Helcurt'a diken attım. Diken ne lan? Helcurt'a şey attım. Neydi? Kozmik bir şeyler attım. Işın fırlattım. Ya buralar buralar yine ana baba gününe döndü ya. Kim kime? Dumduma. Helcurt Samata buraya gel. <clears throat> Güzel tırpan da alalım. Ve bu piyasayı terk edelim. Benim kumarım burada biter. <clears throat> Verem hastası gibi ne kadar gırtlağımı temizliyorum ya.
Haklı.
Haklı harbiden harbiden.
<clears throat>
Sen de gırtlağını temizledin. Gırtlak <laughs> gırtlak show man. Oo. O Ogo.
Amına koyayım change ya.
İki defa walkout. Zesk. Aynen kardeşim aynen. Kafamı gören zaten elinden geleni atıyor amına. Bekle bekle Arda bekle Arda bekle. Şuradan biraz farm alalım. Kuleyi de alalım. Sonra şey yaparız. Sonra sonra fentezi yaparız. Bejle sür şimdi. Çuya sür çuya çuç. Sürebilir misin onu? Neyse. Guinevere'e de sürebilirsin. Demin o Guinevere'ı ben kesemedim ama Allah'ın izni peygamberin kavliyle bu sefer ben keseceğim. Bak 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 bak. Arabadan atlayıp keseceğim en sonunda. Gel buraya. Üstüme doğru atlarsan var ya içinden geçerim seni. <clears throat> Atakan ne yazdın yine gruba ya? Seksi seksi şeyler yazma demedim mi sana?
Ben gidiyorum ya. Ben buraları terk ediyorum. Harbiden benim kumarım burada biter. Aha.
Aga bir cahile bakmak o kadar zor bir şey yok ya.
Cahil olmak mı? Ne diyorsun oğlum?
Ya çete bakmıyor mu oğlum?
Halkurt senin ultini alacağım oğlum.
Adama diyorum Abdülhamid'i savunun.
<laughs> Halkurt beni gördü tamam mı? Topukları götüne vura vura kaçtı var ya. Çok komik bir manzaraydı.
Oy ha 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 ha.
Ha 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 ki ki ki. Dost var mı hakiki? Halkurt.
Ya çok lazımdı sanki.
Oğlum Halkurt benden kaçıp gidip orada öldü ya. Böyle şerefsizlik olabilir mi ya? O eski robotunu keseceğim. Abi nasıl olabilir ya? Ya, ya dış güç.
Nasıl aldın lan bunu? Can beş yapamadım
Ya bu, bu nasıl olabilir ya? Ya bu nasıl olabilir ya? Hadi onu geçtim de bu nasıl olabilir ya? Sonra Hamza abi neden kill alamıyorsun? Hamza abi neden kill alamıyorsun? Nasıl alayım abi böyle bir yamyamların içinden? Ya kili geçtim. <clears throat> Neyi? Cümleyi tamamlayamadım. Evet.
Cümleni de çaldık değil mi bir anda?
Cümlemi de çaldılar ya. Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? <clears throat> Samat Allah'ını Muhammed'im. Neyse bu videoyu yarın atamayacağım bu arada. Yarın değil. Bu videoyu muhtemelen.
Uy pentam var. Yok yok. Pardon dönemedin aman.
<laughs> Nerede oğlum o penta?
Oy lan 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 sür lan bir de. Dayı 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 dayı. Dayı dayı atacağım dayı dayı dayı.
Uy!
Durum acil durum acil durum acil durum acil.
Uy!
Lan ne adamı?
Oğlum bağırma, burada bir gameplay sergilemişim. Abini desteklemek yerine orada kare gibi çığlık atıyorsun. Bak sonra Hamza abin sinirleniyor.
Allah abim amına vurayım.
Hamza abin Hamza abi. Ölün lan. Ölün yoksa hepinizi vaftizlerim amına koyayım. Cariye çocuğu seni ha. Güzel. Onun ultisini almak için ona vurdum sadece. Oyun bitti ya. Ya bu ne kadar sapık bir insansınız ya. Neyse burada bunu da keselim, burada keselim bunu da.
Eyvallah.
Güzel. Hepsini birleştirip harmanlayıp bir şeyler çıkartırım umarım.
Armağan.
Güzel. yedi nokta beş sikilir. Ya.
yedi puan verdi ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Bana sekiz puan verdi oğlum. Sana yedi vermiş. Yine şanslısın.